Şimdi arkadaşlar bir kere sorun Fen Edebiyat Fakültesinden mezun olanların formasyon almak şartıyla öğretmen olması değil. Çünkü 30 yılı aşan bir eğitim geçmişiyle konuşuyorum. Fen Edebiyat Fakültesinden mezun olmuş zehir gibi hocalar gördüm. Öğretmen Fakültesinden mezun olmuş iki cümleyi bir araya getiremeyen hocalar gördüm. Böyle bir kısıtlama doğru değil. Şimdi burada dünyada uygulanan modeller var. Modellere baktığınız zaman Finlandiya modeli ve İngiltere modeli birbirine çok benziyor ikisi. Finlandiya ne yapıyor? Öğretmenlik bölümü diye bir bölüm yok. Kapatmış. Siz gidiyorsunuz bizim Türkiye'de fen edebiyat denilen yani sosyoloji okuyorsunuz, psikoloji okuyorsunuz, felsefe okuyorsunuz, matematik bu bölümleri okuyorsunuz. Mezun olduktan sonra 2 yıl yüksek lisans yani tezsiz yüksek lisans düzeyinde yüksek lisans eğitimi veriliyor. Bunun birinci yılı formasyon eğitimi. Mesela neler anlatılıyor? Bir, öğretim teknikleri. Bakın eğitim fakültelerinin temel dersidir öğretim teknikleri. Hangi yaşta, hangi cinsiyette ve hangi yapıda öğrenciye bir bilgi nasıl öğretilir? Bu önemli. Aynı bilgiyi yaşa göre farklılaştırırsınız. Bununla birlikte karşınızdaki kişinin karakter yapısı, yani çocuğun karakter yapısı öğrenme tarzını belirler. Nasıl? Sayısal zeka yani IQ ağırlıklı bir beyin yapısına sahipse çocuk ona IQ metoduyla öğretirsiniz. Ama EQ zekasına sahipse o çocuğa IQ metodu öğretemezsiniz. Bugün Türkiye'deki en büyük problemlerden birisi budur. Sezgisel zeka isteyen, sanatsal bakış, duyum isteyen tüm mesleklerde, mimarlık, tasarım, çizim, resim vesaire gibi alanlarda tamamen lisede matematik altında ezdiğiniz o zeki çocukları sistemin dışına atarsınız. Ve meslek liselerinde, düz liselerde çürütür. Üniversite sınavına gelince yine matematik sorarsınız, yine cevaplayamaz ve onu hayatın dişlerin dışına atarsınız. Aslında bu bir cinayettir. Onun için de bir öğretmeni seçerken bunu öğretip öğretemediğini odaklanmamız gerekir. Bir öğretmenin iyi bir eğitim verebilmesi için iki şart var. Biri öğretmenin önce konusuna hakim olması gerekir. İkinci olarak da öğretmenin o bildiği bilgiyi nasıl anlatacağını bilmesi gerekir. Eskiler demişler ki her hadi muhti olamaz. Yani herkes matematik bilebilir ama herkes matematik anlatamaz. Herkes fizik bilebilir ama herkes fizik anlatamaz. Finlandiya diyor ki sen git üniversite eğitimini al. Bitir gel bana. Benim öğretmen ihtiyacım belli. Ben önce seni bir sınavdan geçireceğim. Öğretmen olup olmadığını tespit edeceğim. Sonra senin öğretmen olabileceğin kanaatine gelirsem seni alacağım. 2 yıl yüksek lisans yapacaksın. Ve bu 2 yıl içerisinde öğretim teknikleri, eğitim psikolojisi, öğretim araç ve gereçleri nasıl kullanılır ve ne işe yarar gibi eğitim fakültesinin temel derslerini alacaksın. Sonra bunu sahada uygulayacaksın. Bak hem Finlandiya'da hem de Almanya'da staj süresi 2 yıldır, İngiltere'de 3 yıldır. 36 ay staj süresi. Soru şu olmalı. Yani matematik öğretmenine şunu diyemezsiniz. Sen matematik biliyor musun? Bu yetmez. Ama sen bu matematiği biliyorsun tamam ama öğretebilir misin? İlkokula başlayan 7 yaşındaki bir çocuğa öğretebilir misin? Sen bunu 14 yaşındaki bir ortaokul öğrencisine öğretebilir misin bu matematiği? Buna bakılması gerekir. Ha, bunun için ne yapmış Finlandiya? Üniversiteden sonra yüksek lisans açmış ve yüksek lisans gelen öğretmen adayını önce psikomotor testine tutuyor. Psikomotor testleri çok önemli. Askeri okullar, harp akademilerinde, polis okullarında kullanılan testtir bunlar. Psikomotor testler önemlidir çünkü empati kabiliyeti gelişmeyen, öfke kontrolü yapamayan, sabırsız, agresif, düşünmeden konuşan insandan öğretmen olmaz. O adam, o arkadaşı, o kişiyi öğretmen yapmak öğrenciye zulümdür. Öğrencinin velisine zulümdür, ülkenin eğitim sistemine zulümdür. Ben eğitim fakültesi mezunuyum hocam. Baba git başka iş yap. Allah aşkına git başka iş yap ya.
Kazara seni almışız eğitim fakültesine. Özürümüzü kabul et, bizi affet, git Allah aşkına başka iş yap ya. Öğretmenlik böyle bir şey değil. Öğretmenlik sevgi ister, sabır ister, merhamet ister, empati ister. Eğer bunları yapamıyorsanız, bu kabiliyetleriniz yoksa bir çocuğa anlatacaksın, anlamayacak, bir daha anlatacaksın. Yine anlamayacak, bir daha anlatacaksın. Sabırlı olman lazım, merhametli olman lazım. Genç çocuk, muhatap olduğun çocuk bazen ergenlik çağında 12, 13, 14 yaşında ergenlik çağında şımaracak, saçma sapan şeyler söyleyecek, saçma sapan şeyler yapacak. Onu hemen merhametinle tolere edeceksin. Hoşgörünle tolere edeceksin. Ona bir baba gibi, bir anne gibi yaklaşacaksın. Bunları yapamıyorsan sen de öğretmen olamazsın. Hitabet testleri. Öğretmen olmak istiyorum, yüksek lisans yapmaya geldim diyen arkadaşa iyi bildiğin 3 tane konu seç. Geç bakalım bir ders anlat bize, dinleyelim diyeceksin. Bakalım bu adam ders anlatacak kabiliyeti var mı? Seri konuşabiliyor mu? Seri cümle kurabiliyor mu? Derdini meramını anlatabiliyor mu? İstediği konu kendisi seçsin. 3 tane konu seçsin. Hitabet sınavına girsin. Sınava giren öğrenciler otururken o da çıksın tahtaya anlatsın. Sınıfa hakimiyeti nasıl? İnsanlara konuşurken yüzüne bakabiliyor mu? Sınıfın alanını kullanabiliyor mu? Tahtanın alanını kullanabiliyor mu? Yani öğrenci kendine soru sorduğu zaman rahat cevap verebiliyor mu? Panik mi yapıyor? Saldırıyor mu? Susturuyor mu? O yüzden psikomotor testleri artı hitabet testleri artı yeterlik diploması. Yani matematik bölümünden mi mezun olmuş? Psikoloji bölümünden mi mezun olmuş? Yani hangi alanda öğretmenlik yapacaksa yeterlik diplomasını alıp ondan sonra yüksek lisansa kabul etmek gerekiyor. Ve yüksek lisansa kabul ettikten sonra da o arkadaşa 2 yıl boyunca bir öğretmen nasıl olmalıdır, nasıl davranmalıdır, nelere dikkat etmelidir çok iyi öğretmek gerekiyor. Ardından da staj ki bu yüksek lisansın bir yılı örgün eğitim, bir yılı pratik eğitim şeklinde geçiyor. Bu dahil değil. Bundan sonra 2 yıl daha staj yapıyor. Finlandiya ve Almanya'da. İngiltere'de bundan sonra 3 yıl daha staj yapıyor. Dolayısıyla bu bittikten sonra, staj bittikten sonra kadroya kadrolu öğretmen olarak alınıyor. Demek ki biz öğretmenleri seçerkenki metot bizim için önemli. Fen edebiyattan mı gelmiş, eğitim fakültesinden mi gelmiş önemli değil. Bir, alanında yetkin mi? İki, bu yetkin olduğu alanı neyse, Türkçe ise Türkçe, tarih ise tarih, fizikse fizik, kimya ise kimya. Bunu öğrenciye aktarabiliyor mu? Bu çok önemli. O yüzden bizim öğretmen seçme sistemimizi yeniden gözden geçirmemiz lazım. Öğretmenlik alanlarına alımları da kontrol altına almamız lazım.